Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Aksesuar ürünlere %50 indirim fırsatıyla mağazalarımızda.
nasıl Hunger Games'e girilir onu göstereceğim. Evet, bu 0.13.0'da deniyorum. Evet, derken çok kapatayım. Evet, şimdi sağ üst köşede New diye bir tuş var. Ona basıyorsunuz. Sonra Advanced yanında bir tane artıyla sağa giden bir ok var. Ona basıyoruz. Böyle bir yer çıkıyor. Şimdi IP adresine şey yazıyoruz. sg.lbsg.net yazıyoruz. Ay. Evet, buraya da ben kafadan atayım biliyorum. Sonra add server'e basıyoruz. Evet. Sonra çıkıyor.
Lira deyip geçme. Tavla oynarken de işine yarar.
Öf. Bu ne ya?
Hayatının aşkını tavlarken de. İhtiyaç duyduğun her anda dakika, internet veya SMS'e dönüşen 1 liralık günübirlik paket ve cebinize uyan kartlar Vodafone faturasızda.
Bu ne ya? Kapan git. Ha, evet, kapattık.
Vodafone'da kolayı var.
Öf. Evet arkadaşlar, işte böyle bir şey olur. Öf. Kapat be. Evet arkadaşlar, bugünlük ben tam bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.